Evet arkadaşlar. Şu an yemek kavgasına şahitsiniz. Civcivlerin yemini çalmaya çalışan bir yine bizim tavuğumuz. Yine kuluçka makinesinden çıkan civcivlerimiz. Bunların anneleri yok. Bakın yemlerini korumak için tavuğun etrafında tavuğa saldırıyorlar bakın. Bakın kalkan oluşturuyorlar yemin önünde ama bakın. Gördünüz, görüyorsunuz bakın tavuk alan bak boşluk bulduğunda alıyor. Civcivler de yemlerini vermemek için görüyorsunuz bakın. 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 Bir bariyer oluşturmaya çalışıyorlar fakat ne kadar başarılı olabilirler o kadar. Evet. Evet. Bakın tavuğa karşı geliyorlar bakın. Tavuğa saldırıyorlar. Bazen de tavuğu kaçırmayı başarıyorlar. Evet. Tavuk tekrar yöneldi. Bakın. Tavuk fırsat bulamıyor. Evet. Bakın tekrar tavuğun önüne bakın. Bakın tavuğuna bak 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 bak. <laughs> Tavuğu kovalıyorlar. Evet ve geri ekibe döndüler. Arkadaşlar gördünüz. Bunu kesin YouTube'da yayınlarım ben. Ataks civcivleri kuluçka makinesinden yeni çıktı. Bunlar da bizim yine kendi kümesimizden köy tavuklarımız. Ve civcivlerimiz bana da saldırıyorlar. Tabii bana diş geçiremezsiniz siz. Evet, yayın burada bitmiştir.